Derinden gelmeyen meyletmez beni. Derinden sevmeyen hak etmez beni. Birçok yara aldım sevdiklerimden. Senin yaptıkların incitmez beni. Derdimi sarmışım, tuza basmışım. Acıya batırıp katık yapmışım. Yangına tek başıma hortum tutmuşum. Senin yaptıkların incitmez beni. Bugün varsın belki ama yarın yoksun. Benim yaptıklarıma sen biraz toksun. Hem eşsiz gibisin hem nasıl çoksun. Senin yaptıkların incitmez beni. Senin yaptıkların incitmez beni.